Merhaba arkadaşlar. Şimdi rasyonel sayıların ikinci dersini işleyeceğiz. Bu derste konuyu daha iyi pekiştirebilmek için sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş bize. Bakıyoruz, büyük bir kesir çizgimiz var. Bu kesir çizgimizin üzerinde de rasyonel sayılarımız var. Altında da rasyonel sayılarımız var. Yapacağımız şu arkadaşlar. İlk önce üzerindeki rasyonel sayıların değerini bulacağız. Yani işlemlerini yapacağız. Daha sonra altındaki rasyonel sayıların işlemlerini yapacağız. Buradan bir değer bulacağız. Buradan bir değer bulacağız. Daha sonra o iki değeri birbirine böleceğiz arkadaşlar, tamam mı? Bakın şu büyük kesir çizgisi bizim için bölme görevi görecek. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yukarıdan başlıyoruz. Şimdi ilk önce parantez işlerinden başlamamız gerekiyor değil mi? Fakat arkadaşlar bakın burada toplama ve çıkarma işlemleri var. Paydalara bakın 17, 19, 5. Paydalar biraz zorlu gözüküyor değil mi? O zaman şunu yapın bakın. İlk önce parantezleri kaldırın. Parantezleri kaldırabilmek için şunu yapacağız arkadaşlar. Parantezin önündeki işarete bakacağız. Artıysa parantezi kaldır. Problem yok. Fakat eksi ise parantezin içindeki rasyonel sayıların işaretini değiştirerek parantezi kaldırabilirsin. Tamam mı arkadaşım? O zaman hemen bakın işareti olmayanların bir işaretini yazalım ve başlayalım. Başlıyoruz buradan. 1 bölü 17. Önündeki işaret eksi ise neydi? Parantezin içindeki rasyonel sayıların işaretini değiştirerek kaldırabilirdim. O zaman şunu ne yapacağım? Artı olduğuna göre değiştir. Eksi 3 bölü 5. Eksi olduğuna göre değiştir. Artı 1 bölü 19. Geldim buraya. Şimdi bunu kaldırmam lazım. Önündeki işarete baktım. Yine eksi. O zaman hepsini değiştirerek kaldıracağız. Ne yapıyor arkadaşlar? Artı olduğuna göre eksi 1 bölü 17. Bakıyorum artı olduğuna göre eksi 1 bölü 19. Bakıyorum eksi olduğuna göre artı 1 bölü 5. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakın neler geldi bir bakalım. Eksi 1 bölü 19 artı 1 bölü 19 görüyorsunuz. Gitti. Bunların toplamı ne yapar? 0. Başka var mı? Evet var. Eksi 1 bölü 17. 1 bölü 17'yi toplarsak ne yapacak onlar da? 0. Demek ki ben parantezi kaldırınca buradaki işlem kolay oluyor değil mi arkadaşlar? Bakın eksi 3 bölü 5 ile 1 bölü 5 toplarsak eksi 2 bölü 5. Yukarısı tamam. Geldik buraya. Şimdi var burada arkadaşlar tekrar parantez içerisinde işlem var. Bunu hızlı bir şekilde yapalım. Paydaya 1 yazdık. Ne yapalım? 8 ile genişletelim. 8 çarpı 2 16 bölü 8 çarpı 1 8 eksi şunu aynen yazdık. 7 bölü 8. 16'dan 7 çıkardım. 9 bölü 8. Tamam mı arkadaşlar? 4 ile çarpacağız. Çarpı 4. Ne yapıyoruz? 4'ün payda da 1 vardı. Hemen bakın sadeleştirmeleri görelim. 4'e böl 1, 4'e böl 2. Ne yapar arkadaşlar? 9 çarpı 1 9 bölü 2 çarpı 1'den 2. Şimdi bakın çok dikkat ediyorsunuz buraya. Yukarıda ne buldum arkadaşlar? Eksi 2 bölü 5 bölü. Bakın şu bölü şu bölü, tamam mı? Aşağıda ne buldum? 9 bölü 2. Ne demiştim en başta? Şu büyük kesir çizgisi bizim için bölme görevi görecek demiştim. O zaman ne yapıyorum? Eksi 2 bölü 5'i çok dikkat ediyoruz.
Bakın 9 bölü 2'ye bölüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Eksi 2 bölü 5 burada. 9 bölü 2 burada. Bölmenin kuralı neydi? Birinciyi aynen yaz. Yazdım. Eksi 2 bölü 5. İkinciyi ters çevir çarp. İkinciyi de ters çevirelim. 2 bölü 9 çarpalım artık. 2 kere 2 4. 5 kere 9 45. Eksi ile artın çarpımı eksi. Eksi 4 bölü 45. Bitti. Bu gitti. Diğerine geçtik. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş tekrar bize. Geldik buraya bakıyoruz. Parantez içerisinde işlemler var. Şimdi buraya çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şu artı gözümüzün önünde dursun. Artı, eksi, bölü, çarpı gibi 4 işlem işaretinin, sembolünün bulunduğu yerlere çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bu sembolün bulunduğu yerleri şöyle bir, yani onların yanındaki kesir çizgileri şöyle bir tarayın arkadaşlar, tamam mı? Taradıktan sonra bakın şu anlama geliyor. Burada bu taradığım kesir çizgisinin üzerinde 3 bölü 5 var. Altında 4 var. Burada 3 bölü 5'i 4'e böleceksin anlamı var. Burada arkadaşlar taradığım göre görüyorsunuz üstünde 4 var. Altında 5 bölü 3 var. Burada da 4'ü 5 bölü 3'e böleceksin anlamı geliyor, tamam mı? O zaman hemen şuradan başlayalım. 3 bölü 5 bölü 4. Ne yapacak arkadaşlar bu işlemin sonucu? Bunu paydaya 1 yazdık. Birinci aynen yaz. 3 bölü 5'i aynen yazdım. İkinciyi ters çevir çarp. Ters çevirdim hemen çarpalım. 3 kere 1 3. 4 kere 5 20. Bu tamam. Şimdi buradayım. 4 bölü 5 bölü 3. Değil mi arkadaşlar? Bunun payda 1 var. Birinci hemen aynen yazdım. 4 bölü 1. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Ne yapacaktır o da? 4 çarpı 3 12 bölü 1 çarpı 5'ten 5. Güzel. Bakın burasını 3 bölü 20 buldum. Burasını da 12 bölü 5 buldum. Ne yapacağım şimdi bunları artık? Toplayacağım arkadaşlar, değil mi? Çünkü arada işaret toplama. 3 bölü 20 ile 12 bölü 5'i toplayacağım. Toplamadaki kural neydi? Paydaların eşit olması gerekiyordu. Paydalar eşit mi? Değil. Eşit diyebilir miyim? Tabii ki de evet. 4 ile genişletirsem eşitlerim değil mi arkadaşlar? Çünkü ne yapacak? Bakın bunu aynen yazalım. 3 bölü 20 artı 4 çarpı 12 48 bölü 4 çarpı 5 20. Burası da ne yapar arkadaşlar? 51 bölü 20 yapacaktır. Doğru mu? Şimdi bakın ne oldu? 51 bölü 20 bölü. Çünkü parantezin içindeki değer neymiş? 51 bölü 20. Bölü şuradayız arkadaşlar. 17 bölü 40. Şimdi ne yapacağız? Birinci aynen yazalım yine. 51 bölü 20. İkinciyi ters çevirip çarpacağız değil mi arkadaşlar? Bölmenin kuralı öyleydi çünkü. Bakalım sadeleştirmeler var mı? Gördük. Hemen 20'ye böldük 1. 20'ye böldük 2. 17'ye böldük 1. 17'ye böldük 3. 3 çarpı 2 ne yapacaktır? 6. Bakıyoruz A seçeneğinde. Evet, devam edelim. 2 eksi 1 bölü 1 eksi 1 bölü 1 artı 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar buraya da çok dikkat ediyorsunuz. Eşittir'i gördünüz. O zaman buradaki kesir çizgisi en büyük kesir çizgisi arkadaşlar, tamam mı? En büyük kesir çizgisi burası olduğuna göre bu kesir çizgisinin altında ve üstüne bakacaksınız her zaman arkadaşlar.
Altında değerler varsa en alttan başlayıp buraya doğru gideceksiniz. Üstünde değerler varsa, şurada üstünde değerler varsa en üstten başlayıp buraya doğru gelmeye çalışacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bizimkinde, yani en büyük kesir çizgisinde olduğu yer burası olduğunda üstünde değerler yok, altında değerler var. O yüzden en alttan başlayıp buraya doğru yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. En altta ne var? 1 artı 1 bölü 2. Ne yapacaktır? 1 artı 1 bölü 2. Bunun paydayı yazdık 1. 2 ile genişlettik. 1 çarpı 2, 2 bölü 2 artı 1 bölü 2. Ne yaptı burası? 3 bölü 2. Şurası neymiş arkadaşlar? 3 bölü 2'ymiş. Şimdi bakın ben bir yazıyorum tek tek. 2 eksi 1, 1 eksi 1 bölü 3 bölü 2. Şimdi buradayız değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız şimdi bakın. Demin söylemiştim. Eksiği gördün. O zaman şunu şöyle bir taradın. Ne yapıyorsun artık? Hemen gördün. 1'i 3 bölü 2'ye bölmen gerekiyor. 1 bölü 3 bölü 2. Ne yapacaktır arkadaşlar bu? 1'i aynen yazdık 1 bölü 1 olarak. 2 bölü 3'ü ters çevirdik çarpacağız. Ne yapacak tabii ki de 2 bölü 3. Burada bir şeye de hemen dikkat ediyorum. Ben 1'i bir kesre bölersem ne yapıyorum? O kesrin payıyla paydasını yer değiştiriyorum. Bakın dikkat edin. 1'i 3 bölü 2'ye böldüm. Bu işlemin sonucunu yapınca 2 bölü 3 çıktı. Bundan sonra arkadaşlar 1'i bir kesre bölersek kesrin payıyla paydasını yer değiştireceğiz. Tamam mı? Böldüğümüz kesrin. Şimdi ne yaptı burası bakalım. Tekrar yazıyorum arkadaşlar. Bakın. 2 eksi 1 bölü şurası ne yaptı? 1 eksi 2 bölü 3 yaptı. Doğru mu arkadaşlar? Bakın şunun değerini ne bulmuştum ben? 2 bölü 3 bulmuştum çünkü. Şimdi geldik buraya. 1 eksi 2 bölü 3 var değil mi? 1 eksi 2 bölü 3. Bunun paydayı 1 yazdık. 3 ile genişlettik. 3 bölü 3 eksi 2 bölü 3. Bu da ne yapar? 1 bölü 3. Burası da neymiş arkadaşlar? 1 bölü 3. Şimdi 2 eksi 1 bölü 1 bölü 3. Ne yapmam lazım? 1'i 1 bölü 3'e bölmem lazım. Biraz önce ne demiştim ben size? Bir sayısını, bir rasyonel sayı bir kesre bölüyorsanız sonucu hızlı yoldan bulabilmek için bunun payıyla paydasını yer değiştirin. Demek ki bu işlemin sonucu ne yapacak? 1 bölü 3'ün payıyla paydasını yer değiştirirsek 3 yapacak. 3 bölü 1 yapacak değil mi arkadaşlar? O da nedir? 3'tür. Demek ki 2 eksi şurasının değeri 3'müş. 2'den de 3 çıkarırsak eksi 1 B seçeneğinde. Evet, devam ediyoruz. Güzel bir soru. Şimdi burada ne yapacağız bakalım. 2014 tam 3 bölü 4 eksi 2013 tam 1 bölü 2 bölü. O zaman bu bölü ne oluyor arkadaşlar? Büyük kesir çizgisi olduğu için biraz sonra benim için bölme görevini görecek. Doğru mu? Daha sonra alttakilere bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar sıkça karşılaşacağız. Kesinlikle, yani kesinlikle demeyeyim çünkü olabilir. Fakat sizin için işlem kolaylığı olması için buradaki tam sayılı kesri bileşik sayılı kesre çevirelim, sonra işlem yaparım gibi bir mantık yürütmeyelim. Şöyle bir düşünelim bakalım. Hızlı olarak nasıl yapabiliriz? Şimdi şurası 2014, şurası 2013 değil mi arkadaşlar? Ben bu 2014'ü 2013 artı 1 olarak düşünebilir miyim? Düşünürüm değil mi? Bakın o zaman ben burayı 2013 artı 1 olarak düşünürsem şuraya çok dikkat edin bakın arkadaşlar. 2013 artı 1 ya bu. Şu 1. Şunu 1'i bunun önüne yazalım. 1 tam 3 bölü 4 olabilir değil mi? Bakın 2013 1 tam da burada 2014 tam yapacaktır yine. Şurası tamam. Eksi. Şurasını hemen yazıyorum. 2013 tam 1 bölü 2. Bakın arkadaşlar şu tamlar çıkacak değil mi? Çıkarma işlemi yapacağıma göre bu tamla bu tam birbirini götürecek. Yukarıda yapmam gereken işlem aslında şuymuş bakın. 1 tam 3 bölü 4'ten 1 bölü 2'yi çıkarmam gerekiyormuş. Çok basit oldu değil mi arkadaşlar? Daha büyük bir tam sayılarla uğraşmak varken küçük bir tam sayıyla uğraşacağız. Hemen 4 kere 1 4, 3 ile topla 7 bölü 4. Eksi 1 bölü 2. Hemen bunu 2 ile genişletelim. 7 bölü 4. Bunu yazdık. Eksi 1 kere 2 2 bölü 4. Ne yapacak arkadaşlar bu işlem sonucu? 5 bölü 4. Demek ki şu ifade ne eşitmiş? 5 bölü 4'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar yukarıda yaptığımızın benzerini aşağıda yapalım. 2005 tam 2 bölü 3, 2006 tam 1 bölü 4. Şunu ne yapayım o zaman ben? 2005 artı 1 gibi düşüneyim. Doğru mu? Bakın şimdi onu da buraya alıyorum. Şurası 2005 tam 2 bölü 3 eksi 2005. Bakın şunu parantezle göstereyim artık karışmasın. 2005 artı 1 tam. Şu 1 tamı şunun önüne yazdım. 1 bölü 4 şeklinde yazabilirim. Şimdi bakın 2005 tamdan 2005 tam çıkacağı için bunlar gitti. Aşağıda yapmam gereken işlem neymiş onu hemen gördüm. 2 bölü 3'ten 1 tam 1 bölü 4'ü çıkarmam gerekiyormuş arkadaşlar. Şimdi bakın 2 bölü 3'ü aynen yazdık. Şunu da hemen bir tam sayılık pardon bileşik sayılı kesire çevirelim. 1 kere 4 4, bir de burası 5 bölü 4. Ne yapacağız hemen payda eşitleyeceğiz değil mi arkadaşlar? Burayı 4 ile genişletelim. Burayı da 3 ile. 4 çarpı 2 8 bölü 12 eksi 3 ile 15'i çarparsak 15 bölü 12. Bu da ne yapar arkadaşlar? 8'den 15 çıkarırsak eksi 7 bölü 12. Burayı da bulduk mu? Burası da neymiş? Eksi 7 bölü 12'ymiş. Şimdi artık bakın arkadaşlar şu bölme işlemi görevini görecek demiştik şu kesir çizgisi için. Üstünde ne oldu arkadaşlar? 5 bölü 4, altında eksi 7 bölü 12. Ne yapacağım o zaman? 5 bölü 4'ü eksi 7 bölü 12'ye böleceğim. Neydi kural? Birinci aynen yaz. Yazdım 5 bölü 4. İkinciyi ters çevir. Eksi 12 bölü 7. Eksi artık şu ifadenin önünde kaldı. Bunları şimdi çarpacağız. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sadeleştirmeleri gördük. Böldük 4'e 1. Böldük 4'e ne yaptı? 3 değil mi? 5 ile 3'ü çarptık. 15 bölü 1 ile 7'yi çarptık. 7. Bakıyoruz bunun işareti eksi, bunun işareti artı. Eksi ile artının çarpımı. Eksi, eksi 15 bölü 7 yapacaktır arkadaşlar. Evet, geçtik bir sonraki soruya. İşlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş bize. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Yine sıkça karşılaşacağız. Bakın yine büyük kesir çizgisini gördüm. Üstündeki ifadeleri ve altındaki ifadeleri bulup tekrar birbirine böleceğim. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya çok dikkat ediyorsunuz. Bu tip sorularla çok karşılaşacağız. Şunun paydayı 1 yazsak ve burayı 2 ile genişletsek ne yapacak burası? 2 bölü 2 artı 1 bölü 2 yapacak değil mi? Bu işlem sonucu ne yapar? 3 bölü 2 yapar. Bir de şurayı yapalım arkadaşlar. Bunu ne yapacağız?
1, 3 ile genişletelim yine. 3 bölü 3 artı bu ne yapacak arkadaşlar? 1 bölü 3 yine burası 4 bölü 3 yapacak. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar ne yapalım? Ben şunu hep paydaya 1 yazınca 4 bölü 4 olacak. Bir sonraki mesela burasının paydasını 1 yazınca 11 ile genişletince 11 bölü 11 olacak değil mi? Doğru mu? Şimdi bakın burada ifadelere çok dikkat edersek. Şimdi burası 3 bölü 2 çıktı birincisi. Çarpı ikincisi 4 bölü 3 çıktı. Üçüncüsü bakın 4 bir daha 5 bölü 4 çıkacak. Bu şekilde devam edecek. En sonuncusu kaç olacak arkadaşlar? 11. Bu de bu 12 bölü 11 olacak. Doğru mu? Bunları çarpacağız. Bakın arkadaşlar burada sizden istenen zaten bunların götürdükleri var. Tamam mı? Yani sadeleşenler var. Onları görmeniz isteniyor. Bakın şu şekilde sadeleşiyor. Bir yönü var arkadaşlar. Şu şekilde sadeleşiyor. Şu şekilde sadeleşerek gideceği için şurada oluşan en son sayı ile buradaki sayı da sadeleşecektir. En son çarpma işlemi yaparken arkadaşlar bakın bunlar sadeleştiği için 1, 1, 1, 1 kalacak değil mi bunların yerinde? Ne yapacak o zaman? Pay 1, 1, 1 çarpı 12'den 12 bölü aşağısı ne yapacak arkadaşlar? Burada da hep yine sadeleştikleri için 1, 1, 1 kalacak. 2 çarpı 1'den ne olacak? 2 olacak. Demek ki şurası 12 2'ye böldük 6. Burası 6'ymış arkadaşlar. Tamam mıdır? Şimdi geldik 6 bulmaya. Şimdi bunun paydaya yine ne yazalım? 1, 2 ile genişletelim. Hızlı bir şekilde bir tanesini yapayım. Diğerlerini hızlı bir şekilde yazacağım. Burası ne yapacak? 2 bölü 2 eksi 1 bölü 2. O da ne yapar? 1 bölü 2. Şimdi buraya da dikkat edelim arkadaşlar. Bu 1 bölü 2 gelecek. Aynı şekilde bu 3 bölü 3 olarak yazacağım bunu. 3'ten 1 çıkacak. Burası 2 bölü 3 olacak gelecek. Burasını 4 bölü 4 olarak yazayım. 4'ten 1 çıkacak. 3 bölü 4 olarak gelecek. Bakın burayı da dikkat edin. Çok güzel geliyor bunlar değil mi? Sadeleştirmelik tam. Şimdi en sonuncuya bir bakalım. Burasını 10 bölü 10 olarak yazalım. Çünkü 10 bölü 10 1 tamdır. Burası 10'dan 1 çıktı. 9 bölü 10. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Sadeleştirmenin yönüne bakıyoruz. Tamam mı? Nasıl? Hangi çaprazda olacak? Bakın hemen görüyorum. Bu çaprazda olacak o da, tamam mı? Bu çaprazda olacağı için burası gidecek en son. Tamam. O zaman yukarıda ne kalıyor? Yani payda 1. Paydaya bakıyorum arkadaşlar 10 kalıyor. Demek ki burası da neymiş? 1 bölü 10'muş. Şimdi ne oldu en son artık? 6 bölü 1 bölü 10 oldu. Doğru mu arkadaşlar? Ne yapacağız o zaman? 6'yı aynen yazdık. Şunu ters çevirip çarpıyoruz artık. Biraz önce de yapmıştık. Ters çevirelim. Çarparsak ne yapar arkadaşlar bu işlemin sonucu? 60 bölü 1. O da ne eşittir? 60'a eşittir. Bakıyoruz nerede? C seçeneğinde. Evet, devam edelim. 7 eksi 20 bölü 3 artı 8 bölü 1 artı 6 bölü x eksi 1 eşittir 3 olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunlarla da sık sık karşılaşacağız. Ne yapacağız bakalım. Yapmamanız gerekeni söyleyeyim ilk önce. Buradan x'i payda eşitleyip yukarıya doğru çıkararak gitmeyi, en sonda x değerini bulmayı düşünmeyin. Çok zor olacaktır. Tersten gelelim, tamam mı arkadaşlar? Tersten nasıl geleceğiz? Hemen bakın çok kolay. Şimdi diyorsunuz ki bakın şuradan bir sayı gelecek, doğru mu? Bir rasyonel sayı gelecek arkadaşlar.
7'den şu mavi ile işaretlediğim kısımdan gelen sayıyı çıkardığımda kaç kalıyor? 3. Düşünüyorum hemen 7'den kaç çıkarırsam 3 kalır? 4 diyorum. Burası demek ki 4 olacak. Bakın şurayı hemen aldım buraya. 20 bölü 3 artı 8 bölü 1 artı 6 bölü x eksi 1. Kaça eşit? 4'e. Çünkü bak 4 bulmuştum. Şimdi şurayı düşünüyorum artık arkadaşlar. Bakın. Diyorum ki 20'yi ben bir sayıya böleceğim. Sonuç 4 olacak. Ne olabilir diyorum. 20'yi kaça bölünce 4 yapar? 5 diyorum hemen. Tamam mı arkadaşlar? Demek ki şurası kaç olacakmış? 5 olacakmış. Bakın burayı tekrar aldık. 3 artı 8 bölü 1 artı 6 bölü x eksi 1. Yavaş yavaş aşağıya gidiyoruz arkadaşlar. X'e doğru kaçmış? 5'miş. Düşünüyoruz tekrar. 3 ile neyi toplarsam 5 yapar? 2 diyorum hemen. Ve diyorum ki 8 bölü 1 artı 6 bölü x eksi 1 eşit 2. Tekrar devam ediyoruz. 8'i şuradaki sayıyı bulacağız değil mi? 8'i kaça bölersek 2? 4 diyoruz değil mi arkadaşlar hemen? 8'i 4'e bölersek sonuç ne yapacaktır? 2 yapacaktır. O zaman geldik. 1 artı 6 bölü x eksi 1 neye eşit olacak? 4'e eşit olacak. Yine bakın soracağım soru. Şuradan bir rasyonel sayı yani bir ifade gelecek. 1 ile neyi toplarsam 4 yapacak? Hemen ne diyorum? 3 ile 1'i toplarsam 4 yapar. O zaman geldik buraya. 6 bölü x eksi 1 eşittir 3. Şimdi tekrar arkadaşlar soruyoruz. 6'yı diyorum kaça bölersem 3 yapar? 2. O zaman x eksi 1 eşittir 2 ise x buradan kaç çıkacaktır? 3. Şimdi arkadaşlar ben uzun uzun yazdım. Fakat siz biraz daha pratik kazandıktan sonra daha rahat şekilde yapabilirsiniz. Bakın bir de kontrol edelim. Buraya 3 yazalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kontrol ediyorum. 3'ten 1 çıktı. Burası 2. 6'yı 2'ye böldüm. Şurası 3. 3 bir daha. Şurası komple 4. 8'i 4'e böldüm. Şurası 2. 3 ile 2'yi topladım. Şurası 5. 20'yi 5'e böldüm. Şurası 4. 7'den 4 çıkardım. 3. Evet doğru yapmışım. Evet, devam ediyoruz. A eşittir 15 bölü 19 artı 28 bölü 15 artı 7 bölü 17 olduğuna göre 4 bölü 19 artı 2 bölü 15 artı 10 bölü 17 toplamının A cinsinden değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, sıkça karşılaşacağım sorulardan birisi de bu. Yapmayacağınız şeyi söylüyorum yine ilk olarak. Burada bir payda eşitlemeye kalkıp buradaki bunun işlem sonucunu bulmaya çalışmayın. Zaten paydalar 19, 15, 17 bayağı bir vakit alacaktır eşitlemek için. Şimdi arkadaşlar bizden istediği ifadelere şöyle bir bakalım. Bizden istediği ifadeyi arkadaşlar ben T diyorum, tamam mı? T olsun burası diyorum. Şimdi bakın çok dikkat edin arkadaşlar. Ben bunları taraf tarafa bir toplarsam çok güzel şeyler gelecek. Tam sayılar gelecek, tamam mı? Nasıl tam sayılar geliyor? Bakın A ile T'yi topladık. A artı T.
Eşit. Bu tarafları topladık. Şimdi buradayız bakın. 15 bölü 19, 4 bölü 19. Neyler eşit arkadaşlar? Paydalar eşit. O zaman payları direkt topla. 15'te 4'ü topla. 19 bölü 19. Güzel. 19 bölü 19 nedir? 1'dir. Tamam mı? Bunları getirmeye çalışacaksınız. Artı devam edelim. 28 bölü 15, 2 bölü 15. Paydalar eşit. Payları topla. 28, 2 daha 30 bölü 15. Güzel. Bu da güzel geldi. Artı buradayız. 7 bölü 17 ile 10 bölü 17'yi topladık. Ne yaptı? 17 bölü 17 yaptı. Şimdi arkadaşlar hemen şu değerleri yazıyorum bakın. 19 bölü 19 1 artı 30 bölü 15. 30'u 15'e böldük 2 artı 17 bölü 17 1. Ne yapacak arkadaşlar? Şurası A artı T 7. A artı T eşit. Şunları topladığımızda 1, 2 ile topla 3. Bir de bu 4. Bana neyi sormuştu? Şunun yani T'nin A cinsinden değerini, T'yi bul diyor bana. O zaman A'yı diğer tarafa gönder. T eşittir 4 eksi A yapacaktır değil mi arkadaşlar? Çünkü bu artı A diğer tarafa geçince ne olacak? Eksi A olacak. Bakıyorum nerede? A seçeneğinde. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.